Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Çarşamba günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İki tane altılı ganyan bizleri bekliyor. İkincisiyle ilgili yorumlarımı paylaşarak Çarşamba İstanbul programında başarı yakalamaya çalışacağız. Ee, İstanbul yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de sitemiz olan gifko analiz nokta com'da aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. İlerleyen saatlerde ise Antalya ile ilgili yorumlarımı sitemde paylaşarak çarşamba gününü hep birlikte güzel bir şekilde geçirmeye çalışacağız. Alt taraftan bir beğeni butonuna basıp bir de yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca Twitter, Instagram ve Facebook sayfalarımızdan da bizi takip etmenizi öneririm. Dün mesela Twitter'da çok güzel bir dikkat listemiz vardı. E, Gojira özellikle dikkat çektiğim atlardan biriydi. E, diğer ayaklarda da bazılarını ön planda verdik, bazen dikkat diyerek e, önerdik. Yani oldukça bu tür paylaşımlarda sosyal medyalarda bulunmaya çalışıyoruz. O yüzden de bu paylaşımları görebilmek için bizi Twitter başta olmak üzere tüm sosyal medya platformlarını takip etmenizi söyleyebilirim. Aslında Twitter'da da bir üzüldüğüm nokta oldu. Yani hem dikkat listesi bu kadar iyiyken hem de Twitter sayfamız on bir bin beş yüzlere kadar ulaşmışken doksan sekiz beğenilerde kalması üzücü bir durum. Yani bir kere daha düşündürdü beni, keşke paylaşmasa mıydım acaba dedirtti. Çünkü gerçekten şunu, şunu söylemek gerekirse beğeni bir kazanç sağlamıyor. Yani beğeni gelmiş, bir şey olmuş, bir kazanç olmaz, sadece sembolik olarak, görüntü olarak en azından insanı mutlu eden bir durum olduğu için, e, o sayıların yüksekte olmasını insan ister istemez istiyor. O yüzden de bu durum biraz da üzdü desem yanlış olmaz ama yapacak bir şey yok. E, yolumuza aynı şekilde devam etmeye çalışacağız. O zaman ne yapalım? Yorumlara başlayalım. Şimdi ben şunu da söyleyeyim son kez, hemen yorumlara başlayacağım. Ya ben ücretsiz yorumlarda genelde düne falan değinmeye çok e, nasıl diyeyim? Yani sitedeki üyeler genelde diyor işte niye dünkü yorumlardan bahsetmiyorsun, YouTube yayını yaptığında falan diye. Dün Adana'yı yakaladık ama yani burada çok fazla dile getirmek istemiyorum çünkü tamamen yarışlara konsantre olmuş bir durumdayım. E, Adana'yı değerlendirenleri üyelerimizi tebrik ediyorum. Umarım bakalım bugün neler olacak. Yedili plasayana baktığımızda ben burada üç, dört numaralı Smart Dead diyeceğim. Yani yedili plasa için yanına at yazmaya gerek var mı? Bence yok. Çünkü sentik performansı, genel görüntüsü, genel yaptığı yarışlar oldukça başarılı ve bugün de baktığımızda kazanmaması için çok fazla bir sebep görünmüyor. Kazanması normal sonuç olacaktır. Yedili plasa için en kötü ihtimalle ikinci olacağını düşünüyorum. O yüzden de dört numaralı Smart Dead'i yedili plasa için tek başına bırakabiliriz.
Altılı ganyan ilk ayına baktığımız aslında burada ben biraz kalabalık geçeceğim ama ya kalabalık geçerken ciddi anlamda ön plana almak istediğim bir at var. Ve çok da iyi koşacağını düşünüyorum. A G F oranı anlamında da çok yüksek bir A G F oranı beklemiyorum. O isim bir numaralı Kuttazor. Yani Kuttazor zaten son iki yarışında dikkatimi çeken, görüntüsüyle çok fazla meydana kalmayacağını bariz gösteren bir atken üstelik bu atın annesi Miss Deniz. Miss Deniz dediğimiz at özellikle İstanbul semtinde iyi yarışlar yapmış ve zaman zaman çıkışlara geçmiş bir at. O yüzden de ben bu atın bugüne kadar çim pistte ne sergilediyse, ne yaptıysa sentetikte çok daha fazlasını, çok daha iyisini yapacağını düşünüyorum. Eğer ilk ayaktan böyle yer yamero tekiyle başlamayı düşünüyorsanız, benim bütçem çok yüksek değil, ilk ayakta bir risk alacağım diyorsanız bir numaralı Kuttazor değerlendirilebilecek adaylardan biri. Ama rakip yazacaksak özellikle iki tane attan bahsedeceğim. Bir tanesi dokuz numaralı Pranayama. İdmanda çok güzel görünüyordu ve oldukça ciddi, başarılı ve çok da e, uzun çalışmaları detaylı olan bir hazırlıklarla geliyor. Belli ki at iyi duruma gelmiş, çok da iyi e, görüntüsü vardı. O yüzden de dokuz numaralı Pranayama'nın ben iyi bir dönüş yapacağını düşünüyorum. Onunla beraber dikkat çekeceğim bir isim daha var. yedi numaralı Martenzit. Bu at yarın büyük ihtimalle puanlamada bir iki tık geri planda kalacak. Ama hem son yaptığı hazırlıklar hem de ilk yarışına baktığımızda aslında ilk yarışı kötü değil. Bir yere kadar kazanır da bir yere kadar mücadele içerisinde ama bir yerden sonra yerinde saydığı için çok fazla beklentiyi karşılayamamış. Bugün arasıyla beraber çok daha farklı ve çok da etkili bir yarış görebiliriz. Eğer risk almayacaksanız, burada tek atmayı düşünmüyorsanız yedi numaralı Martenzit'i cazip konumda yıldızlı ve ünlemli bir şekilde mutlaka değerlendirelim. Bir önde dokuz ve yedi ciddi rakip. Bu üçlü yeterli olabilir ama daha geniş oynayacaklar üç numaralı Inertia, on iki numaralı Zenobia Alsam, altı numaralı Mariskal, sekiz numaralı P S Blancos ve dört numaralı La Medra devreye girebilecek isimler. Bir, dokuz, yedi önce, üç, on iki, altı, sekiz ve dört bütçenize göre sizlere kalmış. Beşinci koşu satış iki yarışına geldiğimizde burada da ön plana almak istediğim bir isim var. O da altı numaralı Pressman. Pressman aslında son yarışta ne kadar kötü gibi görünse de yavaş yavaş böyle kıpırdanıyor ve yavaş yavaş da böyle yarış kazanacak kıvama geldi. Son yarışı da dahil birçok performansı e, yukarıya gidercesine iyi diyebilirim. Bugün zaten geldiği grup, yani iyi olmasına da gerek yok. Birazcık performans sergilerse grubun uygunluğuyla beraber yarışı kazanmaya çok yakın ki yarış süratli de gidecek. Önde gidebilecek dört beş tane at var. Yani hem sürat anlamında hem grubun uygunluğu anlamında altı numaralı Pressman'in iyi koşması çok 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 normal olacaktır. Ön planda değerlendirelim. İlk rakip olarak ise yarın puanlamada biraz geri planda kalabileceğini düşündüğüm dört numaralı Mehmet May Off gideceğim. Yani bu at aslında ara verdikten sonra özellikle kısa vade yarışında çok kötü koşmadı. Grup sert, ona rağmen iyi bir mücadele verdi. Daha sonra bin beş yüze çıktı. Yine iyi bir mücadele verdi. Daha sonra bir e, Kocaeli denemesi vardı. Oradan sonra ne olduysa bir türlü at kendini bulamadı. Ama bence son birkaç yarışın ölçü almayın. Bugün geldiği grup bu ata göre çok uygun isimlerden oluşuyor. Yarışın süratli gidecek olması altı numaralı Pressman gibi dört numaralı Mehmet May Ovkun da çok işine yarar ve sonlarda yapacağı ataklarla beraber netice alabilir. Bir de burada dikkat çeken bir isim daha var. Son beşinciliği başarılı olan sekiz numaralı Lara Mina oldukça iyi bir yarış yaptı. Uygun da kilosuyla beraber devreye girebilir. Bütçesi ufak olanlar altı, dört ve sekiz yazarak geçebilirler. Daha geniş oynayacaklar. Son iki sıfır beşlik derecesi başarılı olan iki numaralı Anadolu Yiğidi ve zaman zaman çıkışlarıyla beklenmedik performanslar yapabilen üç numaralı Firecracker devreye girebilir. altı, dört, sekiz önce, iki ve üç daha sonra. Altıncı koşuya baktığımızda burayı kapatacağım ama kapatırken çok ön plana almak istediğim bir isim var ve yani eğer arasında etkilenmezse de kazanacağını düşünüyorum. O isim yedi numaralı Avalanche. Yani Avalanche iyi bir sprinter. Özellikle süratli gidişatlarda mutlaka ve mutlaka kendine şans yaratan ve sonlarda yapacağı ataklarla netice alabilen bir isim. Bugün üstteki rakipler evet ciddi atlar, iyi atlar ama kiloları çok ağır. Alttaki ismin kiloları hafif ama performans olarak çok böyle beklentiyi karşılayamıyorlar. Tam arada kalan, gidişatla lehine olduğu bir Avalanche var. Eğer elli sekiz günlük aradan etkilenmezse, doğru yolu bulabilirse kendi yarış içerisinde bence sonlarda yapacağı ataklarla birlikte yedi numaralı Avalanche'ın kazandığını görebiliriz. Eğer buraya ben on bir tane at yazıp da kapatmayı düşünmüyorum, burada bir risk alacağım diyorsanız yedi numaralı Avalanche'ı değerlendirebilirsiniz. Ama burada yedi numara gelmezse o zaman işler karışır ve birçok atın şansı doğar. Bunun da başında ciddi bir kilo avantajı olan on bir numaralı El Profesör geliyor. Yarın büyük ihtimalle puanlamada geride kalacak. Yarış süratli gidecek. Eğer Avalanche beklenen yarışı yapamazsa bu sefer El Profesör'ün uygun kilosuyla bunu fırsata çevirip netice aldığını görebiliriz. Daha sonra altıma Judgment.
iki numaralı Master of Puppets, sekiz numaralı Don Corleone, bir numaralı Paul Poki. Mesela burada Polpo'ya da parantez açmak gerekir çünkü bu at büyük ihtimalle Apprentice'den ötürü ve elli dokuz gün arasından ötürü yarın geri planda kalacaktır. Ama Polpo da iyi sprinterlerden. Yani bu at gerçi sprinter demek ne kadar doğru çünkü zaman zaman önde de gittiği yarışlar var. Bugün büyük ihtimalle bu kadar önde gidecek atın olduğu koşuda çok fazla önlere gelmeden geride bekleyecektir. Ee, yazdıkları var. Eğer Apprentice idare edebilirse Polpo bence iyi koşar. Özellikle kalabalık geçecekler dikkat etsin. üç numaralı Regamur, beş numaralı Eva, dört numaralı Ep birinci, on numaralı Approval Star ki son yarışında herkesin bankosuydu. Herkesin dile getirdiği bir attı. Kötü koştu. Yarın büyük ihtimalle gözden düşmüş bir şekilde geri planda kalacak. Yani atlanmamak gerek çünkü bu tür atlar genelde, e, dillendiği zaman kötü koşabilen, e, ama başka zamanlarda da tam tersi performansa netice alabilen isimler. O yüzden de, e, şans vermekte fayda görüyorum. Mutlaka ve mutlaka yazalım. Ve bunlarla beraber de ne kadar tutmasam da, ne kadar iyi koşacağını düşünmesem de dokuz numaralı Scraper Girl'ü de yazabiliriz. Eğer risk alınacaksa yedi numaralı Avalanche, rakip yazacaksa on bir, altı, iki, sekiz, bir, üç, beş, dört, on, dokuz kapalı diyorum. Günün yedinci koşusuna geldiğimiz aslında burada dikkat çeken bir isim var. O da üç numaralı Mübariz. Yani Mübariz son zamanlarda zaman zaman ağır kilosundan, zaman zaman gidişatı etkilenerek bir türlü kazanmayı başaramadı ama son zamanlardaki yarışına göre en uygun şartları bugün buldu. Çünkü gidişat olarak önde gidebilecek atlar var. Er Savaş gibi, Gubaz gibi, Tanır Kız gibi, bunlara virajda katılacak bir Yavuz Reis gibi. Onun haricinde kilosu çok çok ağır değil. Onun haricinde grup geçebileceği tarzda. O yüzden de şartlar bu kadar lehineyken üç numaralı Mübariz'in kazanması çok normal sonuç olacaktır. İkinci bir tek arayanlar değerlendirebilirler. Rakip yazacaklara ben tek bir isim önereceğim. dokuz numaralı Er Savaş. Yani gidişat yönden Gubaz büyük ihtimal liderliği alacak. Er Savaş da arkasında gidecek. Ciddi bir kilo avantajı var. Bomboş kilo geliyor ve son ikinciliği fena değildi. Bugün eğer, e, bu kiloyu fırsata çevirebilirse, doğru zamanda öndeki rakibini atlamayı başarabilirse, e, dokuz numaralı Er Savaş'ın netice aldığını görebiliriz. üç ve dokuz benim buradaki sıralamam. sekizinci koşuya geldiğimizde yani burası için çok fazla söylenecek bir şey yok. Yani burada dikkat çeken bir dört numaralı Evolve var. Zaten son yaptığı yarışlar ve genel performansı ortada. Çünkü bu at son zamanlarda kısa vade yarışlarda mücadele edip kısa vade yarışlarda ön plan değerlendirilen ve sert rakiplerine bile kafa tutan bir at.
Bugün baktığımızda tekrardan Maiden gruba geliyor. En son yaptığı bir sıfır birlerde önemli çalışmaları var. Güzel bir idman görüntüsü var. Büyük bir aksilik olmazsa bu kadar uygun rakiplerini yakalamışken dört numaralı Evolve'un kazandığını görürüz ve günün bankosu olarak öneriyorum. İkili alacaklar varsa dokuz numaralı Rosa de Papa'yı değerlendirebilirler. İdmanda çok beğendim. Bugün olmasa bile ilerleyen zamanlar için bu atı kollayın. Bence bu at maiden kalmaz ve ilerleyen zamanlarda ekmek yedirebilir. Ben dört numara gücünün yeteceğini düşünmediğim için rakip yazmayı düşünmüyorum. Ama ikili değerlendirecekler mutlaka şans versinler derim. Günün son koşusuna geldiğimizde en son koşusunda beni yanıltmayarak çok güzel birinci elde eden bir dokuz numaralı Halay var. O gün zaten dikkat çektiğim, aman aman kollayalım dediğim atlardan biriydi. Kazanacağını bekliyordum. İyi koşacağını düşünüyordum ama bu kadar kolay kazanacağını beklemiyordum. Çok kolay net bir birincilik elde etti. Bugün yarış oldukça süratli gidecek. Önlere hamle yapabilecek atlar var. Yine grubu ortağı takip edip uygun kilosunun ekmeğini yiyebilir. Eğer son ayağa oyun taşımayı düşünüyorsanız dokuz numaralı alayı değerlendirebilirsiniz. Rakip yazacaklara ben önceliği yedi numaralı Gülay'a vereceğim. Çünkü bu at son zamanlarda biraz daha şartlara uygun olmadığı için beklentinin bir tık altında kaldı. Ama eli kulağında, bugün yarın çok net bir yarış göreceğiz bu attan. Baktığımızda bugünkü yarışta Koşan Aslan dışında çok süratli bir at yok. Büyük ihtimalle Koşan Aslan liderliği alacak. Gülay ikincilikte gidecek. Koşan Aslan ne kadar son yarışta ikinci elde etse de bu atın sentetik performansı çok fazla iyi değil. O yüzden de bir yerden sonra Gülağa'nın liderliği aldığını ve geriden gelecek rakiplerine yakalanmadan bitirdiğini görebiliriz. yedi numara Gülağa'ya dikkat edelim. Bunlarla beraber üç numaralı Keskin Tay ve iki numaralı Ferfecir'de yazılabilecek diğer şanslı isimler. dokuz önde tek arayanlar değerlendirebilir. yedi, üç ve iki rakipler diyerek İstanbul yorumlarını tamamlıyorum. İstanbul için benden bugünlük bu kadar. Şimdi Antalya'ya çalışıp Antalya ilgili yorumlarımı da gifko analiz nokta com sitesinde vererek çarşamba gününü tamamlayacağız. Herkese bol şanslar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.